Sevgili Arif Hikmet. Arapça kökenli olan isminiz Arif, bilen, bilgili, irfan sahibi, çok anlayışlı ve sezgili kimse anlamına gelmektedir. Kendinizden eminsiniz ve başkalarından akıl almak yerine kendi bildiğinizi yapar, mantığınızla hızlı ve fevri hareket edersiniz. Otoriter tavırlarınız sizi doğuştan lider yapıyor. Meydan okuyan bir kişiliğiniz bulunuyor. Hayal kırıklığına uğramaktan nefret edersiniz ve böyle bir durumda çabuk sinirlenirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Tereddütlüsünüz ve karar vermede zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Sakin, uysal ve güvenilirsiniz. İsminiz size bireysel, ciddi ve çekingen bir yapı veriyor. Sözlü ifadenizin akıcılığını kısıtlıyor. Herhangi bir itiraz veya tavsiyeye rağmen inatla fikirlerinize veya kararlarınıza bağlı kalırsınız. Uzlaşmayı kabul etmek istemezsiniz. Kendi düşüncelerinizle yalnız kalmayı tercih edersiniz. Kendinizi incelik ve diplomasi gerektiren kişisel konularda ifade etmeniz gerektiğinde garip ve utangaç hissedersiniz. Sizden ne beklendiğini çok iyi anlasanız da doğru kelimeleri bulamıyorsunuz ve sonuç olarak uygunsuz bir şeyi samimi bir şekilde söyleyebilirsiniz. Duygu ve düşüncelerinizi en iyi şekilde yazarak ifade edebilirsiniz. Arkadaşlıklarınız ve kişisel ilişkileriniz sınırlıdır. Basit ve çekinceli tarzınızı anlayabilen benzer nitelikteki kişilerle arkadaşlık kurarsınız. Kararlı ve sadıksınız. Dostluk içinde kabul ettiğiniz kişilere karşı hiçbir şeyin dedikodunun söylenmesine izin vermezsiniz. Açık havada, doğada olmaktan memnuniyet duyarsınız. Özellikle pratik ve matematiksel konularda özgünlük ve düşünce derinliğiniz bulunuyor. Arapça kökenli olan isminiz Hikmet, gizine, sırrına erişilemeyen anlamına gelmektedir. Yetenekli ve güçlü bir yapınız var. İşkolik ve başarı odaklısınız. İlk bakışta ne kadar sağlam karaktere sahip olduğunuz anlaşılır. Para kazanmak, servet sahibi olmak en büyük arzunuzdur. Daima önde olmayı istersiniz. Zaten disiplinli olan yapınız sizi zirveye kolayca taşır. Sakin ve durağansınız. Hassas, duygusal ve kırılgan bir ruh haliniz var. Başarılı, ünvan sahibi ve daima yükselen bir kişiliğe sahipsiniz. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Üzüntü ve sevinci bir arada yaşarsınız. Ruhsal gelgitleriniz olabilir. Ağzınız sıkıdır ve duygularınızı karşınızdaki kişilere açmakta zorlanırsınız.
İsminiz size birçok farklı fikir ve teoriyi araştırmanıza neden olan hızlı ve aktif bir zihin veriyor. İnsanlarla ilişki kurma ve kendinizi ifade etme konusunda zorluk çekmediğinizden tartışma ve münazara konusunda önemli bir yeteneğiniz bulunuyor. İnsanlarla tanışarak o an bir şeyler yapmak için beklenmedik fırsatların tadını çıkarırsınız. Sorumluluklarınızı yerine getirmekte ve işlerinizi organize etmekte zorlanıyorsunuz. İlginizi çeken işler üzerinde dikkatle çalışabilmenize rağmen sıkıcı ve monoton olmaya başladığında devam edemezsiniz. Dolayısıyla teşebbüslerinizdeki başarınız sınırlıdır. En çok sevdiğiniz görevler veya aktiviteler özgün ve sanatsal konulardır. Bağımsızlığınızın ve bireyselliğinizin kısıtlandığı bir duruma asla tahammül edemezsiniz. Kişisel hayatınızdaki koşullar meydan okuduğunuz sürtüşme veya yanlış anlama olduğunda çok hızlı bir şekilde kargaşaya dönüşebilir. Çok yakıcı ve açık sözlü olabilirsiniz. Sizden daha az şanslı olanlara karşı cömert davranabilen ve başkalarının haklarını koruma konusunda idealistsiniz. Duygularınızın haksız yere uyarılmasına izin veren aşırı hassas bir yapınız bulunuyor. Arif ve Hikmet isminizin ortak özellikleri. Aktif ve enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlü sayılırsınız. Yaşama sevinciniz var. Oldukça neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk veriyorsunuz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Kaybolan özelliklerinizde ezici ve üstün olma durumları, gösteriş merakı görülebilir. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. İnanç ve amaçlarınız var. Görevinizin bilincindesiniz. Güzelliğin, sevginin ve barışın arayışı içerisindesiniz. Objektif bir kişiliğe sahipsiniz. Olayları çarpıtmadan olduğu gibi yansıtma eğilimindesiniz. Yalan konuşmayı pek beceremezsiniz. Bu yönünüz sizi çevrenizdeki insanlara karşı güvenilir yapabilir. Hayatın maddi anlamına önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Çok idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz.
Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci@gmail.com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.